Bana niye yalan söyledin örümcek kız? Markete gideceğim diye niye onunla buluştun?
Aşkım lütfen beni affet. Bir anlık bir hatamla birlikte aileme karşı çok büyük bir suç işledim. Şu anda çok pişmanım. Sadece ben, sadece onu yakışıklı bulmuştum.
Demek ki Ferited iki benden daha yakışıklı buluyorsun he örümcek kız. Beni aldatıyorsun demek ki. Şu an ne kadar da özür dilesen de örümcek kız. İlişkimiz hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet farkındayım. Lütfen kabul et aşkım. Özrümü kabul et.
Evet babacığım bayılsın lütfen. Bilmiyorum örümcek. Ben senin gibi bir kadınla bir daha barışmam örümcek kız, tamam mı? Sen beni aldatıyorsun. Örümceğe yalan söylüyorsun. Oğluna ve eşine yalan söyleyecek kadar demek ki karaktersizsin he.
Hayır değilim. Lütfen yapma bunu bana. Deme bunları bana lütfen fakir.
O zaman bekle. Bak bu elimdekini görüyor musun?
Bir, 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 bir saniye. O benim telefonum. Telefonumu bana geri ver, tamam mı?
Hayır vermeyeceğim ki. <laughs> Aksine seni rezil edeceğim şimdi Ferited ailesine. Canım ailem, şimdi sizlere örümcek kızın Ferited ikiye ne yazdığını göstereceğim arkadaşlar. Mesajları okuyacağım. Okuma babacığım.
Aşkım okuma, hayır.
Okuyacağım, bana ne? Okuyacağım arkadaşlar. İlk mesaj aşkım. Bakalım ne yazmış. Aşkım merhaba. Ben seni daha çok seviyorum Ferited iki. Sen bence daha yakışıklısın.
Okuma lütfen.
İstersen bugün buluşalım. Eşittir örümcek kız. Hmm. İstersen demek ki bugün buluşuyormuşsun he. Aa anne ya. Niye babamı aldattın anne? Niye böyle yaptın?
Ah lütfen telefonu bana geri ver, bak sinirleniyorum.
Bana ne? Vermeyeceğim ki örümcek kız. Bütün mesajlarını okuyacağım. O da demiş ki sana, ben de seni çok seviyorum örümcek kız. İstersen buluşabiliriz ama ya Ferited biri bizi yakalarsa ona nasıl bir yalan söyleyeceksin? Ferited iki sana demiş. Sen de bakalım ne demişsin?
Şu an hırsızlık yapıyorsun bak, telefonumdaki mesajları okuyamazsın bak, polis arayacağım, dava açacağım sana.
Bana ne? Aç, ben de sana dava açacağım. Beni beni aldattığın için, beni kandırdığın için. Bir şey olmaz diye mesaj gelmiş. Ya sen demiş ki, demişsin ki ya aşkım bir şey olmaz zaten. Markete gittiğimi söyleyeceğim. Zaten markete gitmeme bir şey demiyor. O sırada biz buluşuruz aşkım. Sonra senin eve geçeriz. Seni seviyorum örümcek kız. Demek ki anneciğim markete gitmedim ve babamı aldatmak için mi bu sadece bir yalan mıydı?
Şey.
Demek ki bize yalan söyledin örümcek kız he. Markete gitme yalanı. He, bir de marketten neymiş, sebze alacakmış. Zaten buzdolabımız bizim doluydu. Anlamadım zannetme kardeşim.
Ya ver telefonu diyorum sana. Bir daha mesajlarımı okuyamazsın.
Hayır okuyacağım. Son bir mesaj kaldı. Tamamdır demiş. Tamamdır güzellik. Mezarlığın önünde buluşalım o zaman. Saat üç buçuk gibi orada ol. Seni seviyorum. Ferited iki. Al o zaman telefonda başına çal şimdi.
Mesajlarımı okuyamazsın bir daha. Ben bu evi terk ediyorum. Senden özür dilemiyorum ve bir daha sen benim eşim değilsin.
Sen de benim eşim değilsin be. Git lan evden.
Ayrıca sen benim evimden git. Burası benim evim ve oğul da benim oğlum.
Ya anne kavga etmeyin ya. Senin evin mi?
Bu evi ben yaptım bir kere örümcek kız. Git işine. Yürü git evimden. Evden kovuyorum seni bir kere, tamam mı? Bir daha bizim eve gelmeyeceksin. Git o Ferited iki miymiş neymiş? Onu daha yakışıklı buluyorsun ya. Hadi git onun evinde otur. Yürü git evden.
Heh, zaten o senden daha yakışıklı. Senden daha eğlenceli. Sen çok sıkıcısın ve çok iğrenç bir insansın.
He iğrenç bir insan he. Hadi hadi git kardeşim, git hadi. Anne gitme lütfen.
Gitmek zorundayım oğlum. Seni seviyorum ama seni sevmiyorum.
He sevme, bana ne. Oğlumuzu alamazsın bu arada. Oğlum benim oğlum. <laughs> Baba. Evde kalın, bayılsın.
Hayır oğlum, üzgünüm, evden gitmem gerekiyor. Hadi oğlum görüşürüz oğlum. Seni çok seviyorum. Seninle daha sonra görüşeceğiz.
He görüşürüz. Hadi git git hadi örümcek kız, hadi istenmiyorsun burada.
Heh, işte bu. Gittim arkadaşlar, gideceğim. Ben Ferited ikiyi daha çok seviyorum. Onun evinde kalacağım. Artık benim Ferited iki yeni sevgilim.
Oha, örümcek kız yola çıktı. Elinde de bir sürü çanta var. Allah Allah. Ne oldu acaba? Fakir gerçekten örümcek kızı evden mi attı? Hemen fakir aramalıyım arkadaşlar. Baksanıza, örümcek kız dışarıda arkadaşlar. Elinde de iki tane çanta var. Hemen fakir aramalıyım arkadaşlar. Acaba örümcek kız evden mi atıldı ya? Ya baba lütfen bayılsın ya. Vallahi babacım annemi özledim. Oğlum bekle bir ya, birisi arıyor beni, ne oluyor? Tarık efendim. Oğlum örümcek kız dışarıda. Ne alaka oğlum? K- kızı evden mi attın? Ee, evet evden attım. Ev bana ait. Oğlum niye böyle bir şey yaptın? Örümcek çok üzülür. Bana ne? Örümcek bir kere kendisini aldatan, ailesine yalan söyleyen bir anne istemiyor. O, o da doğru da yani örümcek kız şimdi nereye girecek? Bakayım örümcek kız. Aa oradan da orada. Ne yapıyor acaba? Acaba kimle konuşuyor? Tarık bir kontrol etsene, bir takip etsene nereye gittiğini. Bilmiyorum kardeşim. Çok büyük ihtimalle Ferited ikinin evine gidecek. Aynen bence de kanka. Gel istersen takip edelim. Bakalım o evde ne yapıyorlar acaba? Edelim mi kanka? Edelim bence Tarık. Hadi gel kardeşim. Tamamdır kardeşim. <laughs> Hadi gel buluşalım. Tamamdır Tarık, benim eve gel, tamam mı? Takip edeceğiz. Tamamdır kardeşim, hemen geliyorum. Oğlum sen burada kal, tamam mı? Ya baba barışacak mısınız? Evet oğlum barışacağız. Şu an anneni takip etmeye gidiyoruz. Tamam babacığım yuppi. Hadi oğlum sen burada kal, bilgisayarda oyna. Ferited ailesi. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz on bin like. Bu video on bin like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelir. Ayrıca kanalıma abone olarak bir milyon şekilde Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Kanalıma abone olduktan sonra lütfen bildirim açmayı unutmayın. Çünkü bildirim açtığınız zaman Ferited ailesi videomdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. O zaman bunları yaptıysanız arkadaşlar, video like attıysanız ve kanalıma abone olup bildirimleri de açtıysanız arkadaşlar size bir şey soracağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki örümcek kız beni aldattı. Sizce arkadaşlar oğlumun hatırına örümcek kız ile barışayım mı yoksa başka bir sevgilimi bulayım? Lütfen yorumlar kısmında barış ya da barışma yazın. Hepiniz yorumlara teker teker kalp bırakacağım. Hadi bakalım Ferited ailesi. Bence barış babacım, lütfen annemi özledim. Tamam oğlum bekle, senin hatırına barışacağım. Bu arada arkadaşlar Instagram sayfamız açıldı arkadaşlar. Hepinizi Instagram sayfama davet ediyorum. Lütfen Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Instagram'ım Ferited, YouTube'un Y'si, Trabzon'un T'si arkadaşlar. O Instagram sayfamda mesajlarınıza cevap veriyorum. Storyler atıyorum ve çekilişler yapıyorum arkadaşlar. Hepinizi Instagram sayfamı beğenmeye davet ediyorum. Lütfen Instagram sayfamı takip edin arkadaşlar. Değil mi Örümcek? Evet takip edin.
Hadi bakalım oğlum, duyuru yaptım da ben şimdi geç kaldım. Tarık abinin yanına gidiyorum, tamam mı? Anneni takip edeceğiz. Tamam değil babacığım. Hadi bakalım Ferit ailesi. Şimdi örümcek kızı takip etme vakti arkadaşlar. Örümcek kız bakalım, aha orada görmüş olduğunuz gibi hareket etmeye geçti bile. Şimdi acaba nereye gidiyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi Tarık'la arkadaşlar buluşacağız. Tarık'ı arabaya bindireceğim ve Tarık'la arkadaşlar örümcek kız takip edeceğiz. Bakalım ne olacak?
Hadi aç şu telefonlarımı ya. Heh, açtı. Ferited iki. A- aşkım merhaba.
Merhaba örümcek kız, uyuyordum. Kaç kere aradın ya?
Ya bayağı bir kez aradım ya. Niye telefonlarımı açmıyorsun?
Niye açayım ya? Uyuyordum ya. Örümcek kız ne oldu? Ne istiyorsun benden yine?
Ya aşkım ya. Ben seni çok seviyorum. Hani dün hatırlıyor musun? Buluşmuştuk.
Evet buluştuk ve fakir bizi gerçekten patakladı.
Aynen patakladı. Seni dövdü. Şey diyeceğim ya. Fakir beni bugün evden kovdu aşkım ya. Seninle birlikte kalabilir miyim bugünlük?
E, benimle birlikte mi? Ee, şey ya aslında örümcek kız sana bir şey diyeyim mi? Doğruyu söylemem gerekirse ben, ben yaptığından çok pişmanım.
Nasıl yaptığından çok pişmansın ya. Ne demek bu Ferited iki?
Nasıl yani, nasıl desem sana? Yani ben fakire çok büyük haksızlık ettim Ferited bire. Bence sevgili olmamalıyız, anladın mı? Ben artık sana karşı zaten soğudum örümcek kız. Lütfen bence fakirin evine git ve ondan özür dile, tamam mı? Çok büyük haksızlık ettiğimi düşünüyorum.
Ne diyorsun sen Ferited iki? Ben seni ama çok seviyorum. Fakirden daha çok seviyorum ben seni. Sen bence daha yakışıklısın.
Tamam öyle zannediyor olabilirsin örümcek kız ama lütfen evine geri dön. Ben artık seni sevmiyorum. Sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum örümcek kız, anladın mı? Evine geri dön bak. Üzgünüm.
<laughs> Yapma bunu bana lütfen.
Aha Tarık, Ferited ikinin evine gitti tünelden. Aynen kardeşim, sür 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 sür. Sürüyorum oğlum, bekle bekle. Bu arada bu dürbün ne işe yarıyor? Oğlum uzağa görmeni yarıyor. Şimdi kullanma. Tamam Tarık, bekle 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 bekle. Aha vallahi arkadaşlar gitti. Bakalım bakalım bakalım. Aha gördüm onu. Vallahi örümcek kızı gördüm. Tamam burada park et arabayı kardeşim. Ettim ettim Tarık, bir saniye. Bakalım şöyle Ferit ailesi bakalım. Aha arkadaşlar Ferited ikinin evinin önünde görüyor musunuz arkadaşlar? Acaba ne yapıyor? Telefonla konuşuyor. Oğlum bilmiyorum acaba niye eve almadı ki Ferited iki acaba örümcek kızı? Aynen harbiden örümcek kız niye eve girmedi arkadaşlar? Şöyle biraz daha bakalım. Şu ana kadar eve alması gerekiyordu. Acaba aralarında bir sorun mu çıktı? Bak örümcek kız, anlatamadım sanırım. Artık sana karşı bir şey hissetmiyorum, anladın mı?
Ya ama dün seninle birlikte öpüşmüştük ama ya. Ferited iki niye bana bunu yapıyorsun, niye?
Bak örümcek kız, çok üzgünüm ama çok üzgünüm. Git fakirden özür dile lütfen. Artık benimle konuşma bile. Yani bana benimle muhatap olma, anladın mı? Seni sevmiyorum artık.
<laughs> Lütfen bana bunu yapma.
Üzgünüm örümcek kız. Hadi görüşmek üzere.
<laughs> Kapıyı aç. Kapıyı aç ya. Of ya of ya. Of ya.
Hayır örümcek kız, açamam. Git artık evine, git.
<laughs> Of arkadaşlar. Şimdi fakire kendimi nasıl affettireceğim ben? E, dışarıda kaldım, sokakta kaldım. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Of arkadaşlar ya. Şimdi o zaman fakir arayacağım ve ondan özür dileyeceğim. Başka bir çarem yok.
Aha Tarık, Allah belan versin beni arıyor. <laughs> Tamam kardeşim, kesin bir şey oldu, cevapla. Ee, efendim örümcek kız, ne oldu?
Ya vallahi fakir sana bir şey diyeyim mi? Yaptığımdan çok pişman oldum.
Nasıl yani pişman oldun örümcek kız? Ne oldu ki?
Ya şey, ben seni aldattım ya.
Evet beni aldattın, evet. Kapat telefonu o yüzden.
Dur bir saniye, kapatma.
Ne olmuş? He, beni aldattın. Bir daha ben sana sevgili olmayacağım ki.
Ah, aşkım vallahi özür diliyorum senden. Vallahi billahi.
Ne oldu? Feride'deki seni evine almayınca bana geri dönmek mi istedin?
Ya öyle olmadı aşkım, lütfen ya.
He öyle olmadı he. Seni affedeceğimi mi zannediyorsun? Kapat telefonu. Oğlum niye affetmedin lan? Sen, sen bekle kardeşim, merak etme. O bana illa bir gün gelecekse. O bile illa bana bir gün gelecek. Sen merak etme kardeşim. Oğlum neyse o zaman eve gidelim lan. Kız orada kaldı. Aynen kız orada kaldı arkadaşlar, biz eve gidelim. Ferited ailesi, sizce örümcek kızın arkadaşlar tekrar sevgili olma isteğini kabul edin mi? Yani örümcek kızı affedin mi yoksa affetmeyin mi? Lütfen yorumlarda affet ya da affetme yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Şu an sağda ve solda iki tane video çıktı. Lütfen onları tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.